Pony Johnny. Johnny dur. Otur. Dur. Dur. Vereceğim. Dur. Evet arkadaşlar. Şimdi Johnny, Bonnie ile Johnny'nin eğitim vakti geldi. Burada güzel lezzetli bir sosisimiz var. beş yüz gramlık bir sosis getirdik. Nasipse hayvanlarımıza vereceğim ama bakalım eğitebilecek miyiz? Hem de iri denli sosislerimiz. Hadi bismillah diyelim. Şimdi eğitimimize bugün sizlerle birlikte başlıyoruz. Önce bugün sizlere hayır komutunu şöyle söyleyeyim. Bayağı bir öğrettik zaten köpeklerimize. Hayırı anlıyorlar. Kızdığımız zaman gitmemeler gerektiği yere hayır yapma gibisinden cevapları çok iyi. Hatta el hareketleri, şu hareketi bile çok net anlıyorlar kızdığımız zaman. Bunları tabi babam öğretti arkadaşlar. <laughs> Ekip de hemen yanımızda. Ekip gidişine. Şimdi bugün de Johnny ve Pony'ye otur komutunu bir şekilde öğretmeye çalışacağız. Pony, Johnny otur. Dur, dur. Dur, dur. Canlanma, canlanma. Dur. Johnny, dur, otur. Otur Johnny, otur. Pony, otur. Pony otur. Dıt. Yanlış. Hayır. Hayır. Hayır Johnny. Gördünüz mü arkadaşlar? Hayır komutuna gayet güzel tepki veriyor. Pony gel. Gel komutunu da öğrettik. Gel, geliyorlar da gel kelimesiyle. Şöyle de elimizi yaptığımız zaman tamam. Dur. Otur Pony. Dur. Otur. Otur. Aferin Pony'm, aferin. Al. Al oğlum, al al. <laughs> Kızım. <laughs> Johnny dur. Johnny otur. Johnny otur. Otur Johnny, otur. Otur Johnny. Johnny. Johnny Pony'nin peşine gitti. Johnny gel buraya. Johnny oğlum. Johnny'ye vermedik. Şu an Pony'ye verdim sadece. Pony oturdu çünkü. <laughs> Pony de ağzındaki sosisi <laughs> kaçırıyor şu an. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Şimdi Pony onu yerken Johnny'ye de bu şekilde öğretmemiz lazım. Johnny. Johnny gel buraya. Johnny gel. Aferin oğlum. Gel. Gel. Dur. Dur. Johnny. Johnny Pony de hala da. Johnny. Johnny gel buraya. Gel. Gel Johnny. Gel. Bak. Gel. Bunu gördün değil mi? Dur. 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 Otur. Otur. Dur. Dur. Dur Johnny. Otur. Otur. Otur oğlum. Otur. Otur. Otur oğlum. Otur. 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 Vermem Johnny. Vermem. Bu şekilde öğreteceğiz. Johnny. Johnny. Gel buraya oğlum. Gel. Gel komutu çok güzel işliyor. Johnny gel buraya. Gel oğlum. Ama elime bakıyor halen daha. Sosisi göremedi. Pony'nin ağzında çünkü sosis. <laughs> Johnny sosis almaya çalışıyor. Johnny gel buraya. <laughs> Alacak bir şekilde ağzından. Bayağı bir zorladı hatta <laughs> Pony'yi. Johnny gel buraya. Johnny. İkisini birlikte eğitmek oldukça zor. Johnny bir gel buraya. <laughs> Çok tatlılar ya. Şimdi Johnny'ye halen daha vermedim. Vermeyeceğim çünkü Pony oturdu ve aldı ödülünü. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Çok büyük verdik. Ya şu... La! Anladığımız kadarıyla bizim şu denleri önce küçültmemiz gerek. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi büyükten verdiğimiz zaman hemen öğütemedikleri için bayağı bir mücadele ediyorlar. Şöyle küçükten yaparsak sosislerimizi çok güzel bir şekilde hayvanlara eğitebiliriz. Şimdi Johnny. Şimdi Johnny'ye gidelim. Tekrardan deneyelim. Johnny. Johnny. Oğlum. Johnny. Johnny. Johnny gel. Pony gel. Pony dur. Otur Pony. Otur. Otur. Otur Pony. Otur. Otur kızım. Otur. Otur. Dur. Otur. Aferin. Aferin kızıma. Pony yine başardı ve oturdu arkadaşlar. Şimdi tekrardan yapacağız. Gel. Pony gel. <laughs> Johnny, Pony buraya gel. Johnny. Johnny otur. Otur Johnny. Dur. Pony gel. Dur. Dur. Otur. Otur Pony. Otur. Pony otur. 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 Pony otur. Pony kızım otur. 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 Otur Pony. Otur. Otur Pony. Pony otur. Otur. Otur kızım. Otur. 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 Pony dur. Pony kalk. Kalk Pony. Gel. Dur. Otur. Hayır. Johnny. Gel. Otur. Otur Johnny. Otur. Otur. Dur. Dur otur. Johnny gel. Otur. Oturdun mu? Oturdun mu? Oturdun mu sen? Al. Aferin oğluma. Aferin sana. Aferin oğluma. Oturdun ya. Gel şimdi Johnny buraya. Johnny buraya gel. Pony. Otur kızım. Otur. Otur. Johnny. Johnny gel buraya. Dur. Otur. Otur. Öğreteceğiz. Zor olsa da bugün bu on dakika on beş dakika boyunca oturmayı öğreteceğiz. Johnny gel buraya. Gel. Gel. Gel buraya Pony. Gel Johnny buraya. Johnny buraya gel. Johnny dur. Dur Johnny. Johnny otur. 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 Aferin. Aferin. Aferin oğluma. Dur. Al. Evet, böyle böyle öğreneceksin. Şimdi Pony otur. Otur kızım. Otur. Otur. Kızım otur. Aferin. Oturdun mu sen? Oturdun mu sen? Al. Al. Dur. Dur.
<laughs> Johnny. Johnny gel buraya. Gel buraya Johnny. Johnny buraya gel. Gel buraya Johnny. Gel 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 gel. Otur. Otur Johnny. Otur. Johnny hayır. Bayağı zor olsa gerek arkadaşlar. İşimiz bayağı bir zor. Pony, Johnny. Yoruldum. Gelin buraya. Gel buraya. Dur. Otur. Otur Johnny. Johnny otur. Otur. Aferin, aferin, aferin. Sen oturdun mu Johnny? Sen oturdun mu oğlum? Al. Aferin. Pony gel buraya. Pony otur, otur, otur. Otur Pony, otur. Aferin. Aferin Pony'me. Sen de mi oturdun Pony? Aferin oğlum, aferin kızıma. Sen oturdun mu? Gel. Gel. Otur, otur Pony. Otur. Hayır, hayır, hayır. Otur. Otur, otur Johnny. Johnny oturmayı öğrendi arkadaşlar. Buyur. Al. Gördünüz mü? Pony otur. Otur Pony, otur, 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 otur Pony, otur. Otur, dur, dur. Dur Pony, otur. Oturdun mu? Dur. Dur böyle. Durdu mu Pony? Öyle dur. Al. Dur. Johnny. Johnny. Otur Johnny. Johnny otur. Otur Johnny. Otur. Johnny otur. Aferin. Aferin Johnny'ye. Pony otur. Otur Pony. Pony otur. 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 Otur Pony. Otur. Dur. Aferin Pony'ye. Johnny. <laughs> Evet evet. Oluyor. Ödülle çok kolay oluyor. Şimdi yavaş yavaş bunu bir hafta boyunca böyle devam ettirdik mi arkadaşlar? Güzel bir şekilde öğreteceğiz. Johnny gel buraya. Gel. Johnny buraya gel. Gel buraya Johnny. Gel buraya Johnny. Gel buraya Johnny. Gel buraya gel. Buraya gel Johnny. Johnny kalk buraya gel. Johnny gelir misin yanıma? Johnny hayır. Hayır. Gitmek yok. Johnny buraya gel. Johnny buraya gel. Şu an ikisi de otur komutunu öğrendikten sonra kalkmıyorlar arkadaşlar vermek için. Yem istiyorlar çünkü. Şimdi Johnny Pony böyle yok. Gel deyince geleceksiniz, otur deyince oturacaksınız. Yoksa böyle bir sistem yok. Şimdi Johnny ve Pony oraya bakmayı bırakın. Gel buraya Johnny. Gel oğlum buraya. Johnny gel buraya. <laughs> Bildiğiniz yere çakıldılar arkadaşlar. Johnny ve Pony'yi hiç böyle görmemiştim. İlk kez eğitim denememizde Johnny şu an gayet başarılı bir şekilde giderken Pony biraz daha geriden geliyor. Ama dikkatlerinin dağıldığı içindir diye düşünüyorum. Dikkatleri çok dağılıyor çünkü. Şu an otur komutunu bildiğiniz ölümüne bir <laughs> öyle de bakıyor ki arkadaşlar. Ölümüne grev yapıyorlar şu an. Oturdular, daha da kalkmıyorlar. Abi bize sosis veriyorsan kalkmayacağız. Kalkmayacağız deyip duruyorlar. Johnny buraya gel. Gel Pony. Johnny buraya gel. Pony dur. Otur Pony. Otur. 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 Otur Pony. Otur. Otur. Pony otur. Aferin. Aferin. Sen oturdun mu? Sen oturdun mu? Dur. Al. Al. Sen oturduğun için al. Dur Johnny. Johnny gel buraya. Otur. Otur Johnny. Otur Johnny. Johnny otur. Otur. Otur Johnny. Otur. Otur. Otur Johnny. Otur. Otur.
Otur oğlum. Otur. Otur. Johnny otur. Otur. Yat, yat demedim Johnny. Oturacaksın. Otur. Aferin. Aferin sana. Aferin. Aferin. Dur. Al. Heh. Şimdi Pony. Otur. Otur Pony. Otur. Aferin. Aferin sana. Annem ben senin canını yiyeyim ben senin. Aferin. Al. Johnny otur. Johnny otur. Otur Johnny. Otur. Johnny otur. Otur Johnny. Otur. Johnny otur. Oturur musun Johnny? Johnny oturur musun Johnny? Otur. Johnny otur. Johnny otur. Johnny otur. Otur. Aferin. Aferin Johnny'me. Aferin oğluma. Aferin. Gel. Al. Şimdi Pony. Sıra geldi size arkadaşlar, tekrardan son kez deneyeceğiz. Johnny ve Pony'yi oturtturacağız. Pony otur. Otur kızım. Pony otur. Pony otur. Pony otur. Pony otur. Pony otur. Otur Pony. Otur. Otur Pony. Pony otur. Otur. Pony otur. Oturdu mu Pony? Aferin Pony'me. Aferin Pony'me. Aferin. Hemen Pony'ye bir tane daha. Evet, sosisimizi verdik. Şimdi Pony gel. Gel Pony. Gel Pony. El hareketlerimize dikkat ederseniz çok dikkat ediyorlar. O yüzden elle oturu şu şekilde göstermeye çalışıyorum. Şimdi gel. Pony gel. Pony buraya gel. Normalde gel komutunu dinliyorsunuz siz. Bugün sırf sosis veriyorum diye Johnny ve Pony. Boşuna bakmayın. Vermeyeceğim. Vermem abi. Johnny gel buraya. Buraya gel Pony. Dur. Otur Pony. Otur. Otur Pony. Pony otur. Pony otur. Otur Pony. Otur. Oturmuyor. Otur Pony. Otur. Yatma Pony. Gel buraya. Gel. Gel buraya gel. Gel buraya Pony. Pony. Pony bak. Gel buraya Pony. Kızarım. Pony buraya gel. Bayağı bir yorucuymuş köpek eğitimi. Ama yarın da devam ettiğimiz zaman oldukça düzelecek. Şimdi Pony gel buraya. Evet. Dur. Pony dur. Pony. Pony dur. Pony otur. Otur Pony. Otur. Aferin. Aferin. Aferin benim. Canım, cicim benim oğlum. Oturdun sen mi? Sen oturdun mu? Al. Oturdun ya sen. Şimdi bunu hak ettin, tamam mı Pony? Al. Gördün mü? Oturunca demek ki oluyormuş. Çok da güzel oturuyor. Şimdi Johnny'de sıra. Johnny. Gel buraya Johnny. Johnny. Gel buraya. Gel buraya Johnny. Johnny. Gel oğlum buraya. Gel. Johnny buraya gel. Johnny gel. Johnny gel. Johnny gel şuraya. Gel. Tamam anladık. Oturduğun zaman yemek getiriyorum ama sürekli değil. <laughs> Sürekli değil. Gelmen lazım. Sonra oturmalısın. Yoksa kazanamazsın. Pony gel. Gel buraya Pony. Gel. Otur Pony. Dur bakalım oturacak mı? Pony otur. Pony otur. Otur Pony. Otur.
Pony otur. Otur. Pony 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 otur. Pony. Otur Pony. Otur. Otur. Pony. Pony gel buraya. Pony. Ne kadar zormuş sizi öğretmek ya. Pony. Son denememiz dedim. Son kez deniyoruz. Oturacaksın bu kadar. Johnny sen oturdun grev yapıyorsun anladım. Ama kahman da lazım. Pony gel buraya. Pony gel. Johnny gel. Gel buraya. Johnny gel. Gel. Johnny gel. Johnny'yi sosisle kaldıracağız. Gel Johnny. Johnny gel. Otur. Otur Johnny. Otur. Otur. Oturmazsan vermem. Otur. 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 Vermem. Otur. Otur Johnny. Otur. Johnny otur. Otur Johnny. Otur. Otur. Aferin oğlum. Aferin. Ay, ay, ay. İşte böyle. Bu kadar. Şimdi Pony. Sen otur. Bak şimdi Pony'ye de aynısını yapacağız. Dur. Pony otur. Otur Pony. Otur. Otur. Aferin Pony'm. Aferin. Al, al, al. <laughs> İşte böyle arkadaşlar. Öğrettik sayılır. Yarın akşam tekrardan aynısını yapacağız. Yani birkaç gün üst üste bu şekilde yaptığımız zaman Johnny ve Pony çok rahat bir şekilde artık otur komutuna adapte olmuş olacak inşallah. Son denememiz. Johnny bunu görüyorsun. Gel Johnny. Buraya gel Johnny. Johnny buraya gel. Johnny gel. Gel. Bak gel. Gel buraya. <laughs> Johnny o kadar tatlı ki şu an sosisi uzatmama rağmen bile gelmiyor. Johnny buraya gel. <laughs> Johnny gelir misin buraya? Johnny buraya gel. Johnny buraya gel. Johnny buraya gel. Johnny buraya gel. Johnny buraya buraya gel Johnny. Johnny gel. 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 Johnny gel. Ha. Dur. Dur Johnny. Johnny otur. Otur Johnny. Otur. Otur Johnny. Johnny otur. Vermem. Ot- Aferin. Oturdu aynı zamanda kaşındı. Dur şimdi. Oturması lazım. Oturdun mu Johnny? Otur. Aferin. Al. Heh. Şimdi sıra son kez Pony'de. Pony gel buraya. Pony gel. Gel buraya. Pony buraya gel. Gel. Dur. Dur Pony. Otur. Otur Pony. Aferin Pony. Ol. <laughs> Şimdi Johnny ve Pony'mizi son kez seviyoruz ve videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Oturun. Oturun. Oturun yine vereceğim. Oturun birer tane daha. Otur. Aferin oğlumu. Aferin oğlumu. Al git. Al git. Bir tane verdim. Pony otur. Otur Pony. Pony otur. Pony otur. Bak Pony. Pony bak vereceğim. Otur. Otur Pony. Otur. Otur. Aferin oğlumu, aferin. Sen oturdun mu kızım? Oturdun mu? Al. Al. Hadi git. Tamam bitti. Yeter. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz ve dinlediğiniz için. Yarınki videoda görüşürüz. Hoşça kalın, bay bay. Yorumlarınızı, görüşlerinizi ve neler yapmamız gerektiği konusunda da aşağıya yorum düşmeyi unutmayın. Hoşça kalın.